Sevgili Turkshah ailesi, izleyici dostlarımız selamlar. Bugün kamptayız ama bir kamp videosu değil, size daha çok bir bilgilendirme videosu yapmak istiyorum. Şimdi eşimle, sevgili kızımla uyuyor. Çok yüksek sesle konuşmuyoruz bu yüzden. Kamp, kampa geldik dün akşam. Videonun başında da izlediğiniz gibi karavanımızla, yeni karavanımızla kampa geldik. Karavanla ilk kamp deneyimimiz oldu ve ilk aldığımız karavanla size deneyimlerimizi paylaşmak istiyoruz. Özellikle olumsuz deneyimleri vurgulamak istiyorum özellikle. Hani çoğu arkadaş kamp için karavan alıyor, işte seyahat için karavan alıyor. Herkes böyle öve öve anlatıyor. Ama kimse olumsuz yanlarından bahsetmiyor. Dolayısıyla insanlar da gidip hemen bir karavan alma peşine düşüyorlar. İşte hevesleniyorlar. Daha sonra karavanı alıp hevesleri kırılabiliyor. Olumlu yanlarından da bahsedeceğim ama özellikle olumsuz yanlarından bahsetmek istiyorum. Bizim karavanımız yedi yüz elli kilogram altı bir karavan. Biliyorsunuz yeni düzenlemeye göre de kara, O bir belgeli karavanlar, yani yedi yüz elli kilogram altı karavanlara da bazı yasal yükümlülükler getirildi. Fakat bu yükümlülükler iki bin yirmi beş öncesi alınmış karavanlarda iki bin otuz beşe kadar fırsat tanındı. iki bin otuz beşe kadar yedi yüz elli kilogram dahil, hatta yarı çekme karavan bildiğim kadarıyla yarı romorklara dahil ruhsat alınması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Bu yanlış olabilir. Yanlışsa yorumlarda düzeltin arkadaşlar. E, ruhsat almak zorunda olacağız. Her sene muayeneye sokmak zorunda olacağız. Ve bir takım problemler doğacak. Şimdi buradaki en önemli problemlerden bir tanesi, karavanınızı firmanız ruhsatlandıracak mı? Bunun için ek ücret alacak mı? Aynı şehirde olmadığı zaman ne yapılacak? Mesela bizim karavanımız Konya üretimi bir karavanmış ve e, o adamları bulacağız. Diyeceğiz ki ruhsat çıkartın. Tabii bu iki, bu otuz beş, iki bin otuz beşe kadar olan süreyi de değerlendirip ruhsatlandırmak istemiyoruz. Neden diyeceksiniz? Çünkü her sene muayene problemi çıkıyor. Her sene muayene Motoru olmayan, yürüme gücü olmayan bir araç için gerçekten çok mantıksız. Bunu saçma buluyoruz. Yani dışarıda bu karavanı çeken araç iki yılda bir muayene oluyorsa karavanın yılda bir muayene olması son derece mantıksız geliyor. Hem bana hem karavan camiasına. Kendimi de hemen karavan camiasından gördüm. iki üç günlük karavan sahibiyiz. <laughs> Şimdi e, arkadaşlar, karavan çok büyük bir rahatlık. Özellikle kampa gittiğiniz zaman, işte seyahate gittiğiniz zaman geliyorsunuz abi, bildiğin ev ortamı. Gördüğünüz gibi oturuyorsun. İşte masanın önünde, ocağın orada, işte buzdolabın, televizyonun, ne bileyim musluğu açıyorsun, su geliyor. Kampçılar için özellikle büyük bir nimet. Biliyorsunuz ki biz çadırda kamp kuran, işte dışarıda bidonu koyup suyu açan, su bitti bilmem şunu yapan, işte piknik gazını koyan, kamp tüpü dolduran, bilmem ne yapan, bir sürü meşakkatle uğraşan, ha bu uğraşları da seven insanlarız. Ama bu uğraşlar ardından karavan büyük bir rahatlık gibi geliyor. Şimdi biz bunun olumsuz yanlarına değinecek olursak, bakın arkadaşlar, gördüğünüz aracımız, markasından bahsetmeyeceğim, reklam söz konusu olmasın. iki bin yedi yüz motor ve dört yüz Newton metre güce sahip. Quadra Drive, full dört çeker. Adı olarak da markası olarak da dünyanın en bilindik markalarından biri. Şimdi bu araç karavanı çekerken, ki bu arada şunu da söyleyeyim, üç bin üç yüz altmış kilogram çekme kapasitesi olan bir araç. Biliyorsunuz ki çoğu araç bu kadar kapasitesi yok, çekme gücü bu kadar değil. Buna rağmen kısacık mesafeye gelirken, şimdi karavanın belgesinde yazıyor, maksimum yüz yirmi hız yapabilirsiniz. yüz yirmi kilometre saate hızla seyahat edebilirsiniz. Biz kırkla geldik çünkü hakikaten şehrin işte durumu, işte dur kalklar vesaire problem yaşatıyor. Şimdi aracın ciddi derecede e, aracın yürüyen aksamını zorladığını hissediyorum. Ben bir makine mühendisliği okumuş biriyim. Gaziantep Üniversitesi makine mühendisliği bölümü okumuş bir insanım. O e, mühendislikten önce de bu arada geçmişimde malzeme, mekanik bu tarz şeylerle çok ilgilenmişliğim var. Çocukluğumdan beri uğraştığım meseleler, çok sevdiğim meseleler. O yüzden yani artık malzemenin hangi baskı altında çalıştığını hissedebiliyorum. Ölçmeden, hani onu ölçersiniz, belli bir ölçüm aletleri, ölçüm yöntemleri vesaire var. Ölçmeden söylüyorum. Malzemenin güç altında ve zorluk altında olduğunu hissedebilen bir insanım. Şimdi bizim aracımız bu kadar güçlü olmasına rağmen, çift diferansiyel olmasına rağmen, dört çeker olmasına rağmen bu karavanı çekerken bütün parçalarının zorlandığını hissediyorum. Ha, başımıza bir şey gelmedi çok şükür. Herhangi bir olumsuz bir şey yok. Büyük ihtimalle de gelmez Allah'ın izniyle. Ama eminim ki aracın çoğu parçasını yıpratıp e, ömrünü çok daha hızlı şekilde bitirecektir. Yakıt tüketiminden zaten bahsetmiyorum. Onu ileriki zamanda bahsedeceğim. Çünkü hakikaten ölçmem gerekiyor o durumu. E, bu durumu çok dün gelirken hissetmedim ama aracı geriye doğru çekmesinden kaynaklı eminim ki ciddi yakıt tüketimi artmıştır. Hatta şöyle söyleyeyim, binek bir arabanın e, normal düz yolda gitmesiyle yokuşta gitmesini bilirsiniz. Yokuşta gitmiş gibi belki daha kötü bir his veriyor arkanda bu kadar yükü taşımak. Bunun bir diğer olumsuz yönlerinden biri arkadaşlar, özellikle doğaya karavanla geldiğiniz zaman doğada karavanla manevra kabiliyetimiz gerçekten çoktur. Gerçekten çok zor. Çok zor zamanlar, zor anlar yaşatabiliyor dönüşlerde. Şu an bulunduğumuz yeri birazdan drone ile da çekeceğim. Çok e, geniş bir yer, yer olduğunu eminim. Çoğu doğada gittiğimiz çoğu yer bu kadar geniş bir alana sahip değildir. Burada aracı çevirmek için belki yarım saat kırk beş dakika uğraştık ki karavanın yönü bu yöne dönsün. Hani bir yerden gidip bir yerden geliş olduğu halde ağaçların arasından dönüyorsun, ağacın dalına takılıyor, işte ne bileyim ağacın yanından sıfır geçiyor. Zaten biliyorsunuz romork kullanmanın teknikleri var. Romorkta öyle normal binek arabada işte direksiyonu sağa çevirdim, arabanın arkası sağa gitti değil. Biliyorsunuz bu olay çok farklıdır. Bu tecrübesi olan arkadaşlar biliyor zaten. Tecrübesi olmayanlar da romork kullanımı ile ilgili internetten videolar bulup izleyebilirler. Gerçekten çok ciddi bir maharet gerekiyor ve maharetten ziyade de çok risk içeriyor. Yani öyle aldım karavanı, ben doğaya giderim, kamp kurarım, yaparım ederim. Böyle hemen kolay bir şekilde düşünmeyin. Çok geniş dönme alanları olmadığı müddetçe gerçekten sıkıntılar yaşatabiliyor. Yaşadığımız bir sıkıntı daha, bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Tabii alacağınız karavanla ilgili bu. Ne kadar para harcamanızla ilgili bu. Alacağınız karavanın malzemelerinin düzgün olması kamptaki huzurunuzu büyük etkiliyor. Biz bu karavanı alalı çok olmadı. Karavanımız iki bin yirmi dört model. Alalımız birkaç hafta oldu. Zaten bu birkaç haftada aracın çeki demiri gibi işlerle uğraşıyorduk. Ki gerçekten midemizi bulandırdı. O kadar e, sıkıntılar oldu. Onu da anlatacağım size. Karavan iki bin yirmi dört model. Mesela dün gece geldik, spotlar arıza vermiş. İki tane spot lamba arıza vermiş. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu, söktüm bir tanesi. Bunlar değişecek. Ne bileyim işte bakıyorsunuz su sisteminin montajını, işte su motorunu şura mesela alan düşünün. Ortaya çaprazlamasına monte etmişler. Montaj sıkıntıları vesaire vesaire. Bunları zamanla çözebileceğimiz şeyler ama iki bin yirmi dört model bir karavanın tezgahının ortasından yamulması falan çok yani iğrenç bir durum. Yani olmaması gereken bir durum. Malzemenin kalitesizliği vesaire. Ki günümüzdeki şartlarda bu tarz karavanlar da ne kadar fiyat farklarıyla satıldığını da biliyorsunuz. Şimdi gidip çok kaliteli bir şey aldığınız zaman da çok ciddi fiyat farkı oluyor. Ben e, bu tarihten bahsedeyim. iki bin yirmi beşin üçüncü ayındayız. Bu karavanı biz yüz seksen bin lira civarında satın aldık. İkinci el olarak tabii. Bir yaşında bir karavan.
Aynı yaşlarda veya daha eski karavanlarda üç yüz, dört yüz, beş yüz bin liraya da var. Ama içine girdiğiniz zaman o kadar fiyat farkını hak etmediğini de görüyorsunuz. Yani şu an aldığımız karavanı çok çok belli bir miktar para harcayıp işte dediğim gibi kusurlarını giderirsek bizim işimizi görecektir. Ama ben uğraşamam diyen insanlar için de tavsiyem düzgün malzemeli karavan almak, almaları. Ha, bizim karavanı daha önceki gördüğüm karavanlarla da kıyas ediyorum. Yine çoğundan da iyidir. Buna rağmen böyle sorunlar yaşıyoruz. Mesela dün e, şu dört ayağı var karavanların, biliyorsunuz, işte açılıp karavanı ayakta tutan malzemeler. Bir tanesinin, yani daha doğrusu dördünün de vidaları o kadar kalitesiz ki bir tanesini böyle çevirirken vidanın başı koptu ve ayak iptal oldu. Üzerine taş falan koyup bir şekilde ayarladık. İşte bu tarz sorunları yaşamamak için gerçekten kaliteli malzeme seçimi, doğru işçiliği olan malzemeleri kullanmak kesinlikle önemli. Bunun dışında e, özellikle çeki demir olayından bahsedeyim. Arkadaşlar bir çeki demirini taktırmak otuz bin liraya mal oldu bize. Şaka gibi geliyor ama şimdi bunu paket halinde yapan bir firmayla anlaştık. yirmi bir bin liraya çeki demirinin getirilmesi, montajı, projelendirilmesi ve T S E onayını almasını anlaştık. Evet, buraya kadar da sorun yoktu. Takıldı. Firmanın şimdi kalitesinden falan bahsetmek istemiyorum. Gerçekten düzgün bir yere yaptırmanız lazım. Araca verilen zararlar, park sensörlerinin şu an çalışmaması vesaire. O zaten usta ve işçilikle alakalı bir durum. Buraya kadar sorun yok. Bir günüm sanayide geçti bunun için. Daha sonra e, bunu aracı alıp bir sonraki gün T S E'ye götürüp onaylattım. Ve bu onayın gelmesi de bir iki gün süre aldı. O onay geldikten sonra alıyorsunuz, notere gidiyorsunuz ruhsata işletmek için. Notere gittiğimde başımıza çok ilginç bir şey geldi. Dediler ki sizin aracın dingil sayısı gibi bazı bilgileri sistemimizde eksik. Noterler Birliği'ne mail attılar. Gelen mail cevabı da şöyle oldu. Aracın ya bayisinden e, uygunluk raporu almanız gerekiyor veya makine mühendisleri odasından bilgilerini tamamlamanız gerekiyor aracın. Aracın bayisini aradığım zaman, yani dünyanın en ünlü markalarından biri, markanın ismini vermeyeceğim. Bana dediler ki yardımcı olalım size. İşte size bir bu fotoğraf, şu fotoğrafları arasından alın bize atın. İşte size e, olur raporu, bilgileri falan verelim. Tamam dedim. Aradan beş on dakika geçmedi. Geri aradılar bana beni. on yaş üzerinde araçlara bu hizmeti veremiyoruz. Makine mühendisleri odasından hizmet alabilirsiniz. Bu arada markayı da sordum. Başınıza böyle bir şey geldi mi dedim daha önce. Hayır, kesinlikle gelmedi. Bu arada sorduğumda ana merkezler, yani Türkiye'de kimin başına böyle bir sorun geliyorsa bu markayla ilgili arayacağı yer. Adamlar daha önce başımıza böyle bir sorun gelmedi dediler. Noterler, noterden de bilgi aldığımda neden böyle olmuş diye dedi ki sizin aracı ilk tescil yapıldığı zaman, ilk ruhsat çıkıldığı zaman bilgiler eksik girmişler. Yani bu bir noter hatasıdır. Ve bunun yüzünden ben böyle bir mağduriyet yaşadım. Daha sonra makine mühendisleri odasına gittim. İşte araç kontrol edildi. Epey bir sağ sol incelendi. Hatta şase numarası bulabilmek için koltuğu moltuğu söktük ki gerek yokmuş. Zaten ben anlatmıştım başka bir yerde olduğunu. Fakat arkadaşlar yok burada da olması gerekiyor diye söylediklerinde epey bir uğraşıldı.
Bu uğraşlar sonucu sağ olsun Makine Mühendisleri Odası'nda e, bir arkadaşımız çok yardımcı oldu ve e, verileri düzgün bir şekilde önceki belgelerden, önceki ellerine giden e, evraklardan örnek alarak tamamen doğru bir şekilde girdi. Tamamen doğru bir şekilde girdiğinde ruhsattaki kilogram farkı ile gerçekteki kilogram farkı iki yüz kilo, kilo civarında oynadı. Birçok veri değişti. Notere gittiğimde onları revize etmek için noter dedi ki senin aracın kilogramı değiştiyse o zaman bu çeki demiri projesindeki kilogram da değişmesi gerekiyor. Çeki demiri projesi de baştan yapılması gerekiyor. Allah rızası için dur dedim. Sen sadece eksik olan bilgileri oradan al, ruhsatı işle, geri kalanını işleme gerekiyorsa diyerekten bu şekilde çözdük. Eski bilgiler kaldı. Sadece dingil sayısı iki diye girildi ve bunun için yaklaşık dört bin lira Makine Mühendisleri Odası'na para ödedim. Niye? Çünkü dingil sayısının iki olduğunu noter görebilsin diye. Halbuki yani binek araba, otomobil, su bunların hangisinde ikiden fazla dingil var? Türkiye şartlarında çok nadir. Ki araç kapıda. Gel bak iki tane dingil var. Yaz oraya. <laughs> Yani böyle komik ve garip meselelerle uğraştırdılar. Daha sonra da Makine Mühendisleri Odası'ndan çıkıp e, bu evrakla birlikte notere gidip noterde önce ruhsatı düzeltip ona ayrı para, para ödedik. Ek olarak da daha sonra ruhsata çeki demirini işlemek için de bin altı yüz civarında bir para ödedik. Velhasıl ortalama otuz bin liraya bir çeki demiri montajı bize mal oldu. Bunun dışında herhangi bir böyle büyük sorun diyebileceğim bir sorun yaşadık diyemem ama genel olarak biraz da konforundan tekrar bahsedecek olursam doğadasınız abi. Bir kere kapalı bir alandasınız. Yalıtım olduğundan dolayı herhangi ses falan dışarıdan içeri gelmiyor. İçeriden dışarı çok ses gitmiyor. Su sisteminin sesi biraz gürültü, gürültülü. Onda düzgün montaj olmadığından inanıyorum. Webastosu astığınız zaman içeri gerçekten hamam gibi ısınıyor. İşte ev konforunu doğada yaşıyorsunuz. Bu artıyı özellikle vurgulamak istiyorum. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Ya hemen hemen hepsinden bahsettin zaten.
Tek nefeste bahsetmek bilmiyorum.
<laughs> Soluksuz.
<laughs> Herhalde bilmiyorum. Sunuculuğuma puan verir misiniz arkadaşlar? Çok kötü değil ya, boş verin. <laughs>